Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım bebek evini sizlere göstereceğim. Açıyoruz. Eski defterimde ben bunu değerlendirdim. Böyle bir şeyler yaptım. Şimdi ben üst giydirmiştim bebeğime. Şimdi ben gardırobuna gideyim. Yeni üstler giydireyim bebişime. Ve üstü havaya kalkmış. Biraz şey oldu. Bir dakika. Gardırop şey gıcık oluyorum. Tamamdır. Bir dakika şey olmuş. İşte bebeğimizin üstünü böyle çıkartalım hepsini birden. Koyalım bir tanesini burada. Ayakkabısını ver. Sana kalmasın ayakkabısı hani. Bu ayakkabıları burada kalsın, en son koyarım. Ayakkabıları şöyle koyalım. Yeşil ayakkabıları şey olmuş da o yüzden. Neyse çıkardık. Bu elbiseyi giydireyim. Bebeğim burada uzansın, benim işim var şu anlık. Diğer yerlerini göstereceğim sana, sonra gelirim. Şimdi gardırobunu kapatalım bebeğimizin. Şimdi o zaman diğerine bakalım. Bu da kitapları. Böyle yazılar falan var. Portakal kokulu masallar diyor. Burada da yazılar var ama diğerleri yazılar yok. Geçiyorum diğerine. Mutfağımıza geçiyorum. Mutfakta buzdolabımız, buzluk, <clears throat> dondurmamız var. Böyle kutu dondurma yapmaya çalıştım. Anlıyor musunuz? Kutu dondurma ama biraz dağıldı. Çok olmadı. Kapatıyoruz bunu böyle. Şimdi açıyoruz bu dolabın şeyini. Burada bir tane sütümüz var. Görüyorsanız. Ay, uçması şurada. Şuraya yeter inşallah. Burada bir tane gördüğünüz gibi çileğimiz var. Burada bir tane açılıyor. Açılabiliyor karpuzumuz var. Burada da bir tane yumurtamız var. Bunu size göstereceğim. Şimdi bekleyin. İşte pardon. Yumurtamız böyle açılıyor, görüyorsunuz. Bekleyin ters. Böyle açılabiliyor yumurtamız. Gardırobumuz bu kadardı. Pardon, evimiz bu kadardı. Güle güle.